Özlediniz mi? The Neighbor'ı. En son eski kanalımda hatırlarsanız birkaç ay oldu. Bu seriyi özlediğinizi düşünüyorum. Arkadaşlar, bu seriyi özlediğinizi düşünüyorum. Bakın. Bu seriyi devam ettireceğim. Bölüm olarak gideceğiz. Hmm, şöyle yapacağız. Yanlış seride girdim. Act birden Act finale kadar bitirmeye çalışacağız. Her bölümü her bölümü kendi bug'sız bitireceğiz. Yani böyle yapacağız. Bir bug olmayacak. Her bölümde de geçerli başladık. Umarım güzel bilgi gösterirsiniz. Hadi. <clears throat> Başladık. Şimdi koşuyorum direkt ben. Aklımı böyle yaptım. Şuradan alıyoruz şunu. Şimdi buradan bunu alacağız. Box'ı bitirmek yasak. O yüzden zorlanabiliriz. O yüzden şu bug'ı yapamayacağız. Şimdi koş. Sonra gelirse atarız üstüne. De. Olmadı. Aa. Geldi. Yakalayacağım. Evet, biliyordum. İlk yakalandık. İlk yakalanmamız. De. Koş. Oraya kutu koymadan yapmayı deneyeceğim ikinci deneme. Oğlum. Levi değil.
Aha aldık. Şimdi eve girmemiz lazım. Sinsi. C. Girelim. Alalım. Ödüm koptu ya. Cez- Allah cezanı versin. Bu videoya bu kadar kısa olmayacak, haberiniz olsun. Act biri bitirdik. Act ikiyi de bitireceğiz. Act üçte belki yarısını falan dururuz. Bu video uzun olacak birazcık. Koş koş. Wilson yine uyuyor. Hop, ilk defa buraya baksız gelen ben. Ne uyuduğu için dikkatlice geri dönmemiz lazım. Bu çok zor olacak. Uyuduğu için hiçbir şeyi kırmamamız lazım. Uyandı Allah. Allah cezanı versin. Neyse açalım. Çok bir şey olacak sanki. Heh, kırıldı. Geliyor. Camı kırıyor kendisi. Ay birden başka camı kırdığı bir şey yok. Birden sonra bizim için camı kırmıyor. Koş koş koş. Kaç. Tamam girdik. Şimdi buraya geçmek o kadar zor değil. Sesini kısacağım. Bunu alıyoruz. İş bitti arkadaşlar. İş bitti. Bekle. E o bug sayılmıyor arkadaşlar. O bug sayılmıyor. Duvarın içinden falan alma falan filan. Ama bundan direkt koyup geçebiliyoruz. O yüzden o bug sayılmıyor. Haberiniz olsun. Yani sayılsa da öyle geçeceğiz. Ben böyle yapmayı bilmiyorum. Bunu nasıl geçeceğimi. Bak. What the hell? Yeah. Sakin dur. Tamam, bu kadar kolay. Şimdi bitiyor arkadaşlar. Burada durduğu için sıkıntı olacak. Eğer beşten fazla ölürsem artık bitecek. beşten fazla öleceğim. Ölürsem arkadaşlar diğer yere geçeceğim. Bak bazen dokunmatik gidiyor ya, o sıkıntı.
Ay bitti bile. Bir sondur abi. Neyse. İkinci aktayız. Buraya baksız geçmeyi biliyorum. Ama Levi'yi alamıyorsun, o sıkıntı. Alacağız bir şekilde, rahat olun. Bu bölümde bayağı takılabilirim, haberiniz olsun. Çünkü bir tane anahtarlı yer var, oradan zıplayıp kaçabiliyorsunuz. Ama ben bunu yapmak istemiyorum. O bana göre bug sayılıyor. Çünkü üst katı açtık mı bitiyor arkadaşlar. O yüzden bunu yapmam yasak. Bu yan, şimdi başladık. İlk vanayı çeviriyorum. İlk vana, vana diyorum işte bu burada. İkincisini üstte. Uyusun şu an. Uyusun. Öyle başlayacağım. Ee, bu video uzun olacak ihtimal. Wilson'u bir şekilde çekmemiz lazım. Geliyor. Gel gel gel. En son çıkınca yapacağım. Sonra oraya gitmeye devam et.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Tamam. İlk yakalanmamız. Şimdi yeniden başlatacağım. Çünkü abi çok zor. Yani göremiyorsun. Kör oluyorsun. Onlar diğer vanayı çevirince de bitti. Şimdi devam edelim. Aldık. Ya böyle geçemiyorsun. Rum. Ha.
Tamam. Küreği alacağız. Daha sonra kalacağız. Mezarı alacağız şimdi derken bitecek. Bakın. Burada küreği alacağım. Küreği. Bu anahtarı da buraya açacağım. Ölmem. Aynen. Böyle açamıyor muyuz? E bu da anahtar sarı. Ile bir bak yapmayı denesem. Neyse boş verek. Ya o zıplama bak sayılır mı ya? Sayılmaz. Şimdi iki bir. Ya Rabbi neden?
My name is Elton. This is Harry Jarvis from the Morning Chronicle.
Allah cezanı versin ya.
I am rather busy.
Neyse bir son buraya gelemiyor Allah'tan. Ha ne güzel olmuştu. Şimdi tekrar zıplamaktı. Buraya yavaş yavaş zıplamadan. Artık ezberlerim. Lan! Hello Neighbor'da garip sesler çıkaran tek çocuk benim herhalde. Var lan, oha artık. Burada zıplamıyorsun. Hadi be. Oğlum oluyor vallahi, göstermem lazım size. İkiler. Kırmızı anahtarlı yapmayı istiyorsanız üst kat açmanız gerekli. Ne gerekli? Ondan sonra bug'lı geçebilirsiniz. Bu bug'lı, bu bug sayılmaz da. Hiçbir eşyaya da gerek yok.
Hop. Çok kolay. Böyle easy peasy olarak geçebilirsiniz. Easy peasy. Oh, wow! Öldüm. Şimdi şurayı yeniden başlatalım. Ondan sonra bitti. Evet, bitti. Kutlayalım. Yürü artık. Açıl artık sen de ya. Artık koşmamız gerekiyor seninle. Evet, şimdi başladık. Koş. Koş. Hayır. Ben yakalanmayacağım sana. Huh. Bak üçe geçeceğiz. Orada bizim oda mı gözüküyor? Şimdi uyanacağız. Burada yeniden başlatma tekniği vardı sanki. Tekrar deniyorum. Şimdi hadi burada kalırım. Burada kalırım. Sizi çok seviyorum. Hello Neighbor'ı özlediğinizi düşünüyorum. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.